Kamu ve iş dünyamızın, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli üyeleri, kıymetli girişimciler, sevgili öğrenciler, saygıdeğer izleyiciler. Para Dergisi olarak bu sene dokuzuncusunu düzenlediğimiz Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi'nden hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yenilikçilere, stratejik düşünenlere, başarı odaklılara, örgütlenme yetenekleri yüksek olanlara büyük fırsatlar tanıyan bir dönemden geçiyoruz. Teknolojideki inanılmaz gelişmeler ülkemiz de dahil olmak üzere birçok ülkede pek çok alanı dönüştürüyor. Değerler paranın önüne geçiyor ve insan büyümenin temel öğesi kabul ediliyor. Yeni nesil girişimcilik kavramının bu dönüşümü yansıttığı günümüzde hayalleri ve hedefleri olan, yaşamında sürekli plan yapan, işlerini ertelemeyen, başarısız olmaktan korkmayan ve başarısızlıktan ders alan kişiler bu alanda kendilerine yer bulmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz kısa döneme baktığımızda girişimcilerin ülkelerin ekonomik ilerlemesinin temel yapı taşlarından bir tanesi olmaya başladığını görüyoruz. Yeni nesil girişimciler hiç olmayanı ortaya çıkaran projeleri, fikirleri veya inovasyonlarıyla toplumu etkilemeyi başarıyorlar. Girişimciliğin geliştirilmesi ekonomik sürdürülebilirlik açısından büyük önem arz ediyor. Ülkelerin ekonomilerini dışa bağımlılıktan kurtarmalarının ve üretime dayalı olarak işleyen bir yapı kurmalarının en önemli aracı girişimciliği teşvik etmekten geçiyor. Dünya ekonomisinde görülen yeniden yapılanma eğilimleri de genelde girişimcilik üzerine inşa edilmeye çalışılıyor. Bu yıl ülkemiz için çok önemli bir yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Hepimiz yapılanlar ve yapılacaklar için mutluyuz, umutluyuz. Kamuoyuna sorumluluğumuz çerçevesinde Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun içinde önemli bir yeri alacağını düşündüğümüz girişimcilik serüvenini derinlemesine incelemek ve gelecek dönemin nasıl evrileceğini gözler önüne sermek istedik. Bu vesileyle Para Dergisi olarak bu sene dokuzuncusunu hayata geçirdiğimiz Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi'ni Yeni Yüzyılda Girişimciliğin Yol Haritası teması üzerine kurguladık.
Para Dergisi olarak yayın hayatımıza başladığımız günden itibaren ülkemizin ekonomik ve sosyal gelişimine katkıda bulunan çalışmalara imza atıyoruz. Bu çerçevede Türkiye ekonomisinin geleceğini, yeni yüzyılı inşa edecek yeni girişimler ve onların ortaya koyduğu yeni iş alanları ve yarattıkları istihdamın giderek daha önemli hale geldiğini biliyor ve yayınlarımızda bu kurumları teşvik etmeye özen gösteriyoruz. Zirvemize çok değerli fikirleri ve deneyimlerini bizimle paylaşmak üzere katılan yetkin kamu yöneticilerimize, ülkemize katma değer sağlama bilinci ve isteğiyle bugün burada olan tüm özel sektör temsilcilerine, girişimcilerimize, iş insanlarımıza, zirvemizin gerçekleşmesine vesile olan tüm sponsorlarımıza ve bizleri takip ettikleri için tüm değerli izleyicilerimize en içten teşekkürlerimizi sunuyorum. Zirvemizde dinleyeceğimiz, öğreneceğimiz, tartışacağımız konuların öncelikle dünyamıza faydalı ve tüm girişimcilerimize ilham veren bir kapı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.